Geldim. Arkadaşlar siz yokken bayağı bir geliştim bu arada. Vallahi. Hemen gittim. Ha bu arada ben ölümsüzüm artık. Bu arada şuradan aşağı atlasam bile boğulsam bile ölmem yani. Hatta kendime ben hız iki efekti vereyim. Infinite. Aha bir de hız verdim sınırsız. Sarışın Fliza'da bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Artık son iki hamle daha az. Koşarken bu arada şöyle koştuğumuzda gidiyor. Şunları gibi dım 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 dı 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 dı. Neredeydi lan orası? Mızrağın merak yönlendirme sadakatli. Bir de girdap verecektim. Ah, orası ha. Şuradan ben ağaç kırdım yani değil mi? Bura bura. Abi çok hızlıyım. Abi ben bu efekti silerim ha. Minik süt alacağım. Ya yeter.
Heh. Şükür be. Ay ay sen büyüdüğünde adam mı olacaksın ha? Sen büyüdüğünde beni mi öldüreceksin? Böyle tek atarım sana. kırk altı damage hasarı var lan. kırk altı damage. Oğlum neredeydi o lan o mağara? O creeper'ların işi bitti. O creeper'lar bitti lan. O creeper'lar bitti lan. Bitti lan o creeper'lar. Niye hep bunlar kuzeybatıyı gösteriyor? Demek ki burada bir köy var. Tamam hemen koş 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 koş. Ben bunları kaç saniye bekliyorum? O alan tek atıyor. Top game moddayımdır. Aa düştüm. Benim niye bloğum yok acaba, onu çok merak ediyorum. Ya. Tüm bloklarımı harcadım. Tahta var, tahta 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 versene oğlum. Altı tane yeter zaten, gariban değiliz. Ver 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 yirmi dört tane. Oyunum çok kasıyor. Burası açıklandı mı? Hmm. Oh, oh, orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm, orada bir şey gördüm, orada bir şey gördüm. Karşıya geç, karşıya geç, karşıya geç, karşıya geç. Aa, ne? Ne? Koç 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 koç. Aa, oyun çok kasıyor, oyun çok kasıyor, oyun çok kasıyor. Abi ben ne yapacağım? Arkadaşlar bir dakika, bakın şimdi Nether portalı bulacağım.